Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bütçeyi konuşmak üzere huzurlarınızdayım. Bugün öğleden sonra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2026 bütçesini sunacak. Öncesinde biz burada bir araya gelelim ve sunulacak olan rakamları değerlendirelim. Bütçeye şöyle bir bakalım. Şimdi bütçe çok önemli. Parlamentoların en önemli hakkı. Yani yüzyıllardır meclisler bütçe hakkını savunuyorlar. Neden? Bütçe parayı ya da kaynakları nereden bulacaksınız? Yani kimin cebinden para alacaksınız? Ve bu kaynakları ne için kullanacaksınız? Yani nereye aktaracaksınız sorusunun cevabı. Yani aslında demokrasinin de temelinde olan bir hesap verme zemini. Bütçe bir sayılar manzumesi değil. Bu birey içinde böyle, aile içinde böyle, şirket içinde böyle, ülke içinde böyle. Bizler yahut da bizi yönetenler ne dersek diyelim, esas önceliklerin ortaya çıktığı yer parayı nereye harcadınız? Gerisi boş laf. Bir aile reisi düşünün, ben ailemi çocuklarımı çok seviyorum desin ama ondan sonra parayı gitsin dışarıda, kumarda vesairede çarçur etsin. Onun o aileyi sevdiğine inanabilir miyiz? İnanamayız. Bir şirket yönetimi düşünelim. Arkadaşlar kemer sıkalım desin. Ondan sonra gitsin kendisine lüks bir araç alsın. Onun samimiyetine inanabilir miyiz? İnanamayız. Aynı şey devlet yönetimi için de geçerli. Tam da bu yüzden rahmetli Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in dediği gibi bütçe bir hesaplaşmanın zeminidir. Bu hesaplaşma yönetenlerle yönetilenler arasında olur ve hür demokratik sistemin en temel unsurudur. Bu hesaplaşmayı yaparken, bugün başlayacak olan bu hesaplaşmayı yaparken kesinlikle unutmamamız gereken bir meselenin altını çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, devletin parası diye bir şey yoktur. Para milletin parasıdır. Devlete bilmediğimiz bir yerlerden para falan gelmiyor. Devletin harcadığı her kuruş kaynak bizim cebimizden çıkıyor. Ya vergi olarak çıkıyor ya da borç olarak alınıyor. Faiziyle beraber gene bizler ödüyoruz. Biz de milletin vekilleri olarak bu bilinçle milletin parasının, milletin kaynaklarının ne için nasıl harcandığını takip etmekle yükümlüyüz. Bunu yaparken bütçenin adil, etkin ve verimli olmasını sağlamak durumundayız. Şimdi dilerseniz bütçeye 5 ana başlık etrafında bakalım. Bakalım bu bütçe bize ne diyor? Bu rakamlar manzumesinden sizler için 5 tane temel hususu süzdüm. Beraber bütçeyi bir değerlendirelim. Daha sonra zaten hem komisyonda hem genel kurulda takipçisi olacağız. Birinci maddemiz harcamalar. 2026 bütçesi karşımıza 19 trilyon liralık harcamayla geliyor. Şimdi maalesef bu enflasyon ortamında milyonlar, milyarlar, trilyonlar havada uçuştuğu için bu rakamların ne anlama geldiğini birazcık kaybettik. Trilyon dediğimiz para 12 tane sıfır demek. Milyon tane milyon demek. İşin kötüsü bu harcamalar geçen seneye göre, yani 2025'e göre, yani bu seneye göre %28'lik bir artışa tekabül ediyor. Şimdi soralım bakalım bu artış niye böyle? Çünkü hükümet diyor ki enflasyon %16 olacak. Enflasyon %16 olacaksa sizin harcamalarınız neden %28 artıyor?
Emekliye, memura, asgari ücretliye maaş zammı verirken ne deniyor? Beklenen enflasyona göre biz bunları arttıralım deniyor. O zaman siz kendi alacaklarınızı neden beklenen enflasyona göre arttırmıyorsunuz? Neden harçları, vergileri, cezaları gerçekleşen enflasyon kadar yeniden değerleme oranına tabi kılıyorsunuz? Siz bir kendinizden başlayın. Kendi alacaklarınızı kendi beklediğiniz enflasyon kadar bir arttırın. Ondan sonra da vatandaşa dönüp siz de maaşınızı bu kadar arttırın deyin. Oradan bir başlayalım. Birinci samimiyet testimiz budur. İkinci büyük noktamız faiz. Faiz ödememiz 2,7 trilyon lira. Bu seneye göre %35'lik bir artıştan bahsediyoruz. Her Allah'ın günü 8 milyar liralık faiz ödemesinden bahsediyoruz. Bugün 8 milyar, yarın 8 milyar, ondan sonraki günde 8 milyar. Şimdi gene bu rakamlar gene çok büyüyor. 2,7 trilyon ne demek? Bunu birazcık daha somutlaştıralım. Günlük hayatımıza indirelim. Bu para 20 tane Çanakkale Köprüsü demek. Bu para 2000 tane yangınla mücadele uçağı demek. Bu para 90 tane TCG Anadolu, yani donanmamızın amiral gemisi, gururumuz olan TCG Anadolu demek. Allah aşkına şuna bir bakın. Bir taraftan memleketimize yollar, köprüler yapılsın istiyoruz. Sonra 20 tane Çanakkale Köprüsü kadar parayı faiz diye yakıyoruz. Yangınla mücadele ediyoruz. Her Temmuz ayında, her Ağustos ayında içimiz ağlayarak televizyon ekranlarından işi takip ediyoruz. Sonra 2000 tane yangın söndürme uçağı kadar parayı faiz diye yakıyoruz. Savunma sanayimizle, devletimizin gücüyle, güvenlikle iftihar ediyoruz. Ondan sonra 90 tane TCG Anadolu kadar parayı faiz diye yakıyoruz. Değerli arkadaşlar, faiz lobisi nerede diye sık sık soruldu. Faiz lobisi maalesef bütçenin tam göbeğinde. Tabii bu paralar nasıl harcanacak sorusu akla geliyor ama harcamaları konuştuk, faizi konuştuk. Bunun bir de kaynağı olması lazım. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bu değirmenin suyu bizlerden geliyor. Adı da vergi. Vergi hedefimiz 13,8 trilyon lira. Neredeyse 14 trilyon lira. Bu seneye göre %23'lük bir artışa tekabül ediyor. %23'lük artış yine enflasyonun hayli hayli üzerinde. Üstüne üstlük vergi meselesinde değinmek istediğim birkaç tane temel husus var. Birincisi, vergi toplamamız adil değil. Vergilerin 3'te 2'si, 3 liralık verginin 2 lirası dolaylı vergi. Dolaylı vergi ne demek? Çaktırmadan bizim cebimizden alınan vergi demek. Ne yaparken? Benzin alırken. Ne yaparken? Yoğurt alırken. Ne yaparken? Bir yere giderken. Dışarıda yemek yerken. Bir yerde konaklarken. Gıda alırken fark etmez. Cebimizden KDV ve ÖTV marifetiyle alınan, çaktırmadan alınan en gizli vergi 3 liranın ikisi. Yani Türkiye'nin en zengin insanı da aynı vergiyi ödüyor.
Türkiye'nin en yoksul insanı da aynı vergiyi ödüyor. Türkiye'nin orta direği de aynı vergiyi ödüyor. Dolaylı verginin böyle bir problemi var. Bir yandan vergi bilincini yok ediyor çünkü çaktırmadan ödüyoruz. Bir yandan da neredeyse fark gözetmeksizin bütün vatandaşları aynı şekilde vergilendiriyor. İkinci büyük maddemiz gelir vergisi. Gelir vergisi bütçedeki en büyük kalemlerden bir tanesi. Gelir vergisinin de yarıdan fazlası yine çaktırmadan maaşlardan bordroda küt diye kesilen vergi. Burada da gene bir çaktırmadan kesilme meselesi var. Burada da ücretli kesimin üzerine binen bir yük var. Çok açık söylüyorum. Orta direk sadece toplumun mutluluğu için önemli değil. Orta direk sadece kalkınma için önemli değil. Orta direk demokratik hukuk devleti için de önemli. Türkiye orta direği çökertmeye devam ederse kalkınmayı da, mutluluğu da, Allah korusun demokratik hukuk devletini de zor sürdürür. O bakımdan bizim acil bir şekilde orta direk dostu vergi politikalarına geçmemiz lazım. Dolaylı vergilerin payını azaltmamız lazım. Gelir vergisi dilimlerini, ki bu konuda bir kanun teklifim de var, güncelleyerek vatandaşın cebinde daha çok para bırakmamız lazım ki orta direk serpilsin. Sayın Bakan da merak etmesin, gelir vergisi dilimlerini güncelleyince vatandaşın cebinde para kalacak diye endişe etmesin. O para zaten harcanacağı için KDV, ÖTV marifetiyle gene vergisini toplayacak. Bu gelir adaletsizliğinden bahsetmişken bir büyük tabloya bakalım. Biliyorsunuz bazı Anadolu şehirlerimizde futbolcular vergi rekortmeni oldular. Türkiye'de hem tarımın hem sanayinin hem üniversitenin olduğu Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en büyük vilayeti Konya'daki 12. vergi rekortmeni bir yabancı futbolcu. Sivas'ta ikinci olan kişi bir yabancı futbolcu. Türkiye'nin bereket diyarı, en önemli şehirlerimizden biri Adana'da 2 yıldır vergi rekortmeni olan kişi milli takımın teknik direktörü olan yabancı spor yöneticisi. Cennet gibi olan Bolu'da vergi rekortmeni Instagram üzerinden videolar paylaşan bir çift. Arkadaşlar bu şehrin eşrafı nerede, tüccarı nerede? Sadece kayıt içi kazanan futbolcusu Instagram fenomeni mi burada vergi ödüyor? Demek ki ikincisi bu bir vergi adaleti meselemiz de var. Üçüncü vergiyle ilgili söylemek istediğim hususta bizim aslında vergide bir etkin ödeme, etkin harcama meselemiz var. Çünkü OECD ortalamasına göre baktığımızda Türkiye'deki toplam vergi gelirleri yüksek değil. Demek ki bizim esas problemimiz toplam vergi, toplam toplanan vergiden ziyade o vergiyi nasıl topladığımız ve nereye harcadığımız. Harcama dedik, faiz dedik, vergi dedik. Bu üç tane şeyi bir araya getirince maalesef başka bir tablo karşımıza çıkıyor. Bütçe açığı. İki yakamız bir araya geliyor mu, gelmiyor mu? Bütçe açığı korkulması gereken bir şey genelde. Yani ara dönemlerde verilebilir ama bazen de bütçe fazlası vermeniz icap eder. Bütçe açığı bu yıla göre %40 artacak. Şimdi ekonomik programın zaten biliyorsunuz kalkınma ayağı olmamasını daha önce eleştirdim. Ama maalesef mali disiplin ayağı da yok. İlk yapılması gereken şey devletin bir iki yakasını bir araya getirmesi. Bütçe açığını veriyor. Üstüne üstlük seneye bir de %40 arttıracağım diye karşımıza geliyor.
Ödenen faizin neredeyse tamamı kadarlık bir bütçe açığı var. Yani faiz ödemesi öncesi dengede, kabaca söylüyorum, bütün faizi de borçlanarak ödüyor. Arkadaşlar, borçlanarak faiz ödeyen bir ülke ne yapabilir? Böyle bir şey olabilir mi? Bu bütçeyle bizim karşımıza nasıl gelirsiniz? Türkiye'nin önümüzdeki yılı bıraktım şu an itibariyle, yani 30 Eylül itibariyle aşağı yukarı 13 trilyon borcu var. 13 trilyon borcu var. Türkiye'nin toplam bütçe gelirleri de aşağı yukarı 13 trilyon. Yani cirosuyla borcu aynı olan bir şirketi düşünün. Böyle bir şirketiniz varsa ortalık alarm vermesi lazım. Hani devleti şirket gibi yönetmek diye bir prensipten bahsediliyordu. Cirosu kadar borcu olan şirkette alarm zilleri çalar, ortalık ayağa kalkar. Bizde maşallah pek bir tepki yok. Bu 13 trilyon ne demek? Gene bir hatırlayalım. Bundan 7 sene önce Türkiye'nin kamu borcu 1 trilyondu. Bir sayı 7 yılda 13'e katlanır mı? Yani ekonominin büyüklüğüne göre oranlar falan konuşuluyor da 7 yıl önceye göre 13 kat fazla para kazanan var mı aramızda? Ekran başında, burada oturanlar arasında. Borç 7 yılda 13 katına katlandı. Daha da şeyi daraltayım. Sadece bu yılın ilk 9 ayına bakalım. Bu yılın ilk 9 ayında ne olmuş diye baktığımda ne görüyoruz? Gene sürekli artan bir borçlanmayla karşı karşıyayız. Neredeyse saatlerle ölçülen seviyede bir takım borçlar yapıyoruz. Neticede kişi başı bugün doğan bir bebek 150 bin liralık bir borçla dünyaya geliyor. Bir taraftan aileler çocuk yapsın, nüfus artsın isteniyor. Her doğan çocuğu da biz 150 bin liralık borçla dünyaya getiriyoruz. Bunun neticesinde de yine bir faizle karşı karşıyayız. Türkiye'nin iç borçlanmasının son yıllarda, son 20-25 yılda zirvesi %40'lık bir faiz ödemekti 2003 senesinde. Yani o 2001 krizinin hemen arkasındaki dönemde Türkiye'nin ortalama iç borç faizi %40'a varmıştı. Şu anda bu sayı %39. 22 senede az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Başladığımız faizi gene cayır cayır ödemeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, maalesef ekonomi konuşmalarını biz 3 kurum etrafında yapıyoruz hep. Öncelikle bunu bir değiştirmemiz lazım. Bütçede bunun ilk adımı. Neyin etrafında yapıyoruz? Hazine, Maliye, Merkez Bankası. Bu kurumlar ne iş yapıyor? Hazine borç alıyor. Maliye vergi topluyor. Merkez Bankası da para basıp faiz ödüyor. Yani Türk ekonomisinin ilgili alakalı tartışmalarımız borç alma, vergi salma, faiz ve para basma etrafına dönüyor. Böyle bir kalkınma olamaz. Biz bu alanı düzeltirken bir yandan da daha fazla sanayi, daha fazla ticaret, daha fazla teknoloji, daha fazla tarım konuşmak durumundayız. Aksi takdirde refahı getiremeyiz. Bütçeye bakarken benim temel mesajım faize değil, kalkınmaya, vatandaşın refahına odaklanan bir bütçe yapmamız gerektiği. Aristo bundan 2400 sene önce en iyi toplum orta kesimin en geniş olduğu ve en güçlü olduğu toplumdur diyor.
Demek ki biz de bugün 2400 sene sonra burada bu kürsüde orta direk dostu bir bütçe istiyoruz. O yüzden kendi tasarrufunu da yapan, sadece vatandaşa tasarruf vaaz etmeyen, gelir vergisi dilimlerini güncelleyerek vatandaşın cebinde daha çok para bırakan, sadece dolaylı vergilere abanmayan bir bütçe görmek istiyoruz. Bundan 6 asır önce İbn Haldun ne diyor? Devletler gelişir, neticede lüks ihtiyaçlarını karşılamak için vergiyi arttırmaya başlar. Ondan sonra da iş yapmak zorlaşır, ekonomi daralır diyor. Bugün gördüğümüz tabloyu birebir anlatıyor. 2,7 trilyon liralık faiz ödeyen bir toplumda ve bunun finansmanını tamamen orta direğe yükleyen bir toplumda, müteşebbise yükleyen bir toplumda ekonomi şenlenemez. O yüzden arz yönlü reformları yapmamız lazım. Pastayı devletin değil, vatandaşın yemesi lazım. Unutmayalım, devletler zengin olursa millet zengin olmaz. Millet zengin olursa devlet zengin olur. Bu tabloyu bir tersine çevirmek durumundayız. Sözlerimi tamamlarken tekrar devletin parasının olmadığını, bütün paranın bizim milletin parasının olduğunu ve benim de diğer arkadaşlarımızın da görevinin bu kaynakların en adil, en etkin ve en verimli şekilde kullanılmasına göz kulak olmak olduğunu hatırlatıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.